Oha! Hile gibi oldum lan. Woo! Arkadaşlar bu ne? Çok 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 çok. Benim benim kazmaya bak, kazmaya.
Baksana.
Görüyor musun baba baba?
Evet bu. Gel gel yukarı çıkalım.
Woo! Oğlum adam olacaksınız, sizin aklınızı alırım ha. Sen öyle. Dağılın lan. Dağıl lan. Lan sen kime vuruyorsun? Lan sen sen lan babanı çağır lan.
Bir tane Enderman öldürdüğümden öldürdüğümde içinden on altı tane şey çıktı.
Hadi bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Kanalımız çok güzel ilerliyor. bin beş yüz elli abone olduk arkadaşlar. Kimler peki abone oldu? Arkadaşlar sizler abone oldunuz. Kim olacak başka? Ulan ben ne garip konuşuyorum. Abone olanların ismi şu an ekranda görüyorsunuz burada. Sizler de eğer kanalıma abone olursanız bir sonraki videoda isminiz burada çıkabilir arkadaşlar. Onu da hatırlatayım. O yüzden videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bugün yanımda yine Extreme var ve Extreme'le
<chuckles> Bu neydi?
<laughs> Oğlum canım gitmedi lan.
Ben öldüm ama sana vurduğumda.
Eee yeğen vurmayacaksın. Çünkü arkadaşlar bugün Minecraft ama elimizdeki eşyalar her saniye büyüleniyor ve büyüleri değişiyor, doğru mu?
Doğru.
Bu elimdeki etle sana bir korum. Bakalım bugün neler yapacağız. Bu eşyaları falan atıp sıfırdan başlayacağız arkadaşlar, haberiniz olsun. Doğru mudur Extreme?
Yani yemek mi var var, var, var sadece?
Ot da vursam vazgeçtim, ben bir daha vurmayacağım. Evet Extreme Reis, ilk başta ne yapıyoruz? Odun mu kasalım? Evet, odunla arkadaşlar maceramıza başlıyoruz.
Evet, hadi gidelim.
Bakalım bizi neler bekliyor. Bugün ne yapacağız? Oyunu mu bitireceğiz yine?
Evet, ejderi keseceğiz.
Acayip kolay olacak galiba arkadaşlar. Bilmiyorum büyüler neler neler olacak. Şimdi burayı kıralım. Tık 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 tık.
Aşağı indim ben.
Aşağı indim derken.
İşte <chuckles> madene.
Ugh, bekle lan dur.
Şey oldu.
Oğlum stickler büyülü olduğu için şey yapamıyorum.
Evet, bende, bende de oldu işte, onu diyecektim.
Aa, nasıl yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Sticklerle kazsak? Aa, sticklerle kazacağız o zaman. Sticklere güç gelmesini gibi bekleyeceğiz. Büyü gelmesini. Değil mi?
Evet, yapacak başka bir şey yok.
Hemen hızlıca yapsak böyle hız Hızlıca yaptığında yapabiliyor musun?
Oluyor hızlıca yaptığımda. Hı hı.
Dur abi dur, hemen hızlıca yapalım.
A few moments later.
Aa, oluyormuş.
Benim, benim kazmam şu an bayağı hızlı.
Oha, benimki de şu an mor, bayağı iyi. Ama o kumları kazmıyor, dur. Dur kazma da yapayım. Tamam tamam yapılıyormuş. İki tane stick şuraya.
Kazmam aşırı hızlı, görmen lazım.
O zaman elmas baltaya falan gerek yok. Bunlar direkt büyülü.
Yo, elmasa ihtiyacımız var çünkü ob obsidyen kazacağız ya. O, o başka şeyle kazılmıyor obsidyen.
Ha. Bu kim oğlum bana? Diyor.
Bunlar niye böyle hep ayrı ayrı ya? Ha, eşyaları iç içe koyamıyoruz.
Evet, büyüleri farklı oldukları için.
Arkadaşlar sandığımız kadar kolay olmayacak galiba.
Evet, ben ön, önden onu fark ettim. Ben çok zor zor olmaz diye planlıyordum ama.
Evet bize dedi kolay olacak dedi. Baya kolay şu an, evet mükemmel kolay. Fırını taşla mı yapıyorduk fırını?
Evet ama sanırım senin düzgün ta taş var, onunla, onunla yapılmıyor.
Yapılır kardeş, ben yaptım, sen merak etme.
Düzgün taşla.
Bana yapamazsın de, otur nasıl yaptığımı izle.
Ne yapayım?
Ok atacağım sana, bak oradayım. İskeletlerin içinden okla çıkıyor.
Onunu? Ha gördüm.
Göz, gözüküyor mu oklarım?
Gördüm. Oo benim kılıç güçlenmiş, uçuruyor adamı.
Gel.
Tamam lan görüyorum, ateşli ok atıyorsun bak, o bana gelirse.
<laughs> Evet. Bir, ta bir tane iskeletin içinden bu arada bir sürü ok çıkıyor, güzel. Ganimet olduğu için.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Oley. Minecraft'ın bir milyon abonesi olacağım. Oley. Oha! Kılıçla ağaçları kırıyorum. Otları.
Şu an, şu an sınırsız okum var.
Sen şu an beni görüyor musun? Oğlum, oğlum kılıcım çok güçlü şu an.
Yok. Aa!
Gördün mü?
Havaya ok attım. Kendimi öldürdüm.
Vay mal.
<laughs>
Oha! Hile gibi oldum lan. Woo! Arkadaşlar bu ne? Çot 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 çot. Çot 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 çot.
Gördün mü beni Samet abi?
Ben göremedim abi seni. Ha gördüm.
O, ok atıyorum şu an.
Ha gördüm. Niye boşuna ok atıyorsun?
Havaya doğru. Çünkü çünkü sınırsız ok var. Ya mesela büyü, büyü, büyülerin etkisi işte diyorum bir tane okun olduğunda enva- envanterde sınırsız oluyor. O
Oğlum! Anne!
Ananı.
Adem madene gitmiş. Adem maden.
Aa, maden değilmiş. Neyse gidelim.
Benim benim kazmaya bak, kazmaya.
Baksana.
Görüyor musun baba baba?
Evet bu. Gel gel yukarı çıkalım.
Woo! Niye yukarı çıkıyoruz?
Çünkü maden bunu al, aldım ben buradaki hepsini. İlerlemiyor ki daha demir. Maden.
Aha. İçinden biftek çıktı. Oo dörtlü dörtlü çıkıyor bunlardan. Güzel. Güzel. Tamam, yemek sorunumuzu hallettik arkadaşlar.
A few moments later.
Evet arkadaşlar sonunda bir maden bulduk. İçine girdik. Burada her şey var. Aradığımız her şey var mı burada?
Bilmiyorum ki, emin değil. Aa demir demir var şuralarda, bunları alalım.
Ne istiyorsun? Demir lazım bir öncelikle bize. Aa ışık gitti.
Şimdi ben el, elmas aramaya gidiyorum.
Demir ışık mı veriyordu?
Yok, o başka bir şeydir o.
Sana bir şey diyeceğim. Vallahi yer yok ya. Arkadaşlar.
Ben de diyorum ki.
Şuraya bakın ya, yer yok ya. O ne lan?
Bak bak.
Oha.
Elmaslara bak.
Oha. Bunların hepsi elmas mı?
Evet, blok ya yaptım artık. O kadar çok yer azaldı ki.
E, demire gerek kalmadı o zaman.
Evet, direkt el, elmas set yapabileceğiz.
Abi at demire gitsin ya, at demiri. Arkadaşlar al elması. Sen bunları bana hediye ettin ha. Oo altmış dört altmış dört altmış dört. Oo zengin oldum.
Aa,
Zengin oldum sonunda.
Hadi abi ejderi keselim hadi.
Gidelim.
O ejderin işi bitireceğim. Tek atacağız bu sefer oklarla değil mi? Oklarımız da güçlü.
Evet. Şimdi bizim bir tane enderman öldürürsek her şeyimiz tamam. En, en- ama enderman öldürmemiz lazım. Bir tane.
Öldürürüz abi, sen rahat ol. Evet sen full set yapmışsın, bana ne verdin? Ben ba Allah aşkına ben yine çıplak mülayim arkadaşlar.
E sen de yap.
Yeter banam her gecem isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim.
Sen de yap diyor bana. Nasıl yapılıyor ki demir? İşte arkadaşlar hayat böyledir. Siz de annenizden babanızdan bir şey istersiniz. Sen de yap. Görüyorsun değil mi?
<laughs>
Yani arkadaşlarınıza yardım edersiniz. Ve bir gün onlara ihtiyacınız olur. Sana der ki sen de yap. Sen de yapacaksın o zaman. Anladın mı?
Ne yapayım?
Gidelim.
Nether'a gidiyoruz arkadaşlar. Let's go.
Altına falan da ihtiyacımız yok. Bir, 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 var bende bayağı bir kez kazdım, çok geliyor.
Evet, Nether'a gittik. Şu an. Nedir burası?
Oha!
Oha ölmedi. Ben de geliyorum. <laughs> Oğlum süper.
Peki lava atlasam ölür müyüm?
Deneyelim.
Ay vah! <laughs>
Woo!
Aşağı atladım, hasar yemedim.
Lavdan iniyorum aşağıya. <laughs> Woo, mükemmel. Çok iyi arkadaşlar. Like atın, abone olun ya. Bak şu an izleyen herkes video durdurup like atsın, abone olsun ve yorum atsın arkadaşlar. Yorumlarınıza cevap vermeye çalışacağım.
Oha!
Oo kedi var lan. Lan. Dağılın lan.
Oha şundaki hız, hız hıza bak bundaki.
Gideriz ya. Oha oha. Ben de hızlandım.
Oha!
Bu ne?
Ruh, ruh, ruh kumundayız ya ondan.
Oğlum çok hızlı.
Ha bu var mı? Var, var.
Piyo.
Bir tane var, var, var burada ama eğer öldürmezsem.
Evet geri dünyaya gidiyoruz. Neden? Çünkü ejderin yerini bulmak için, değil mi? Onu şeye atacaksın, yukarı atacaksın.
Evet şimdi bize şununla şunu birleştirdikten sonra. Aa tamam yaptım şimdi.
At bebek.
Bu, bu şuraya şuraya gösteriyor.
Hop arkadaşlar ejderin gözünü takip edeceğiz ve büyük ejderhayı öldüreceğiz.
Gidelim.
Kötü adam gülüşü yapsana.
Şimdi bir, bir de na, na, nasıl yapacağım ki onu? Vah. <laughs> Oh, oh, oh.
Bak bak mı? Kurbağa gülüşü yap demedik sana.
<laughs>
Evet arkadaşlar devam ediyoruz aramaya. Extreme neredesin oğlum ya? Bulamadık mı hala?
Bak buradayım.
Bu ejderin yerine ara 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 ne?
Atıyorum. Şuraya gösteriyor. Aa, burada gel.
Dalalım. Neyle, kürekle mi kazıyor?
Yo şu an bir dakika şuraya şunları atayım da. Gel. Ay oha.
<laughs> Oğlum nasıl bir kazıştı o?
Çok iyiydi.
Helal. E, nereye gideceğiz şimdi?
Gidişi şimdi işte şu end portalını aramamız lazım.
End portalını bulmamız lazım arkadaşlar. Biz hemen bulacağız inşallah diyoruz.
Aha geldik solucanların yanına. Lan yürü git. Atladım oy. İşte ejderha, yine biz geldik. Ama bu sefer çok güçlüyüz ha. Bizden kork.
Ne yapayım?
Adam mısınız lan siz? Bize şekil yapıyordunuz ezikken. Ha? Artistliğiniz kime lan? Enderman al, gözünüze bakıyorum al.
A- acaba şeye bir tane vursak ölür mü?
Gel. Aa!
Ender Dragon'la.
Kaybolun lan şimdi, mekanın sahibi geldi ha. Hile yazıp geldik. Enderman. Sen. Sen. Dağılın lan. Dağıl lan. Lan sen kime vuruyorsun? Lan sen, sen lan babanı çağır lan.
Bir tane Enderman öldürdüğümden öldürdüğümde içinden o- on altı tane şey çıktı.
Hadi bakalım.
Ender incisi çıktı.
Nerede lan ejderha?
Çok çok iyi bu.
Aa ejderha burada. Oğlum adam olacaksınız, sizin aklınızı alırım ha. Benim adım bomba, soyadım ölüm ulan.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Aa kırdın galiba.
Hangisi?
Ya lan. Dragon'u bir koydum yamuluyor. Oy. Oy, üç tane vurdum.
Tam şu an şu an sonuncusunun üst, üstündeyim, gel buraya.
Of, yarı can bıraktım Dragon'u.
Gördüm.
Gel lan buraya. Lan. Aha geri geldi. Bir tane vurduk. Bir tane daha vuruyoruz.
Şu an sonuncu şeyin üstündeyim. İstesen gel onu kır. Çekeyim mi?
Yok yok abi, ben direkt ejderi öldürüyorum.
Tamam o zaman kırayım ben.
Sen kır kır. Hop koydum kafaya. Doşlamaya çalışıyor ama doşlayamıyor Samet Parlak. İyiyim parlak çünkü. Oley. Sana bir şey diyeyim, çok az canı kaldı.
Gördüm.
Kaçma lan. Yo daha canı var. Ölecek şimdi. Vaa! Atlıyorum aşağı buradan. Ölmem herhalde.
Atla atla öl.
Uy! Oğlum bunun önü farklı. Uy! Gördün mü nasıl parçalandı? Dur ben de geliyorum. Selamun aleyküm. Hop üç kalp gitti.
O X P'ler o.
Siktir git lan. Oo X P'leri aldık. Oyun bitti mi şu an?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bugün de oyunumuzu bu şekilde bitirdik. Mükemmeldi. Giriyoruz ve oyunun bitişi geliyor. En güzel bölümlerden biriydi. Ben çok eğlendim Ekstrem. Sence nasıldı?
Bence de bayağı güzeldi.
İnanılmaz eğlenceliydi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bu tarz değişik modlardan daha fazla istiyorsanız buradan kanalıma abone olmayı, buradan da diğer videoları izlemeyi unutmayın. Abone olursanız isminiz ekranda çıkıyor. Haberiniz olsun. Diğer videonun başında isminizi görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.